Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün yeni etkinliklerimiz geldi. Bu daha doğrusu birkaç gün önce gelmişti ama şimdi videosunu yapmak nasip oldu. Arkadaşlar, Dahi Akademiler ve burada Dostluk Şampiyonası var. Şimdi Dahi Akademiler ön incelemesiyle başlıyoruz. Burada ne diyor? Özel saha deseni, özel bir forma, daha fazlası. İnşallah yani tokenleri fazla bir 15 artı 60 şeklinde. Şimdi kurallara gelirsek bu etkinlik arkadaşlar bizim bildiğimiz tipik bilgisayara karşı, sisteme karşı oynadığımız ve 8 aşamalı 3. ve 6. aşamasında burada kontrol noktası diyor. Yenildiğimiz zaman buradan tekrar başlıyoruz ve genelde bu etkinliklerden bize son aşamalara doğru bir tane kiralık oyuncu veriyor. 3 veya 7 günlük. Bir tane 5 ila 7 yıldızlı bir oyuncu. Bir de sonlarda bir 60 token veriyor. Başlangıçta da para mara bir şeyler veriyor. Ne diyor? Burada tipik işte moralleri etkilenmez falan filan. Yalnızca ilk ilerlemede ödül alınır. Arkadaşlar bu tarz etkinlikler gerçekten önemli. Verdiği oyuncular sizin belki ilk 11'inize yakışmayabilir. 5 yıldızlı bir oyuncu pek yakışmayabilir ama en azından yedekte bir oyuncunuzun olmasını sağlıyor. Ve genelde arkadaşlar etkinliğin verdiği oyuncular özel yeteneği eğer gizli forvet, top sürme gibi 50 puanlık özel yeteneklerse iyi oyuncu çıkıyor. 40 puanlık yani korner ustası gibi oyuncularsa gerçekten kötü oyuncular oluyor arkadaşlar. Şimdi bu etkinlikte bizim yarın başlıyor diyor. Bugün ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bildiğiniz gibi etkinlikler tam olarak emin olmasam da en iyi 14 oyuncunuzu referans aldığı için yedeklerde gereksiz oyuncularınız varsa ki benim var. Bu oyuncum altyapıdan gelmişti. Bunu göndereceğim. Bu oyuncuya özel yetenek aldırmıştım. Sırf özel yetenek görevini yapmak için bu oyuncuyu almıştım. 1 veya 2 tokene. Bunun da artık bir görevi yok. Bir de şöyle bir oyuncu var arkadaşlar. Bunu öylesine bir tokene almıştım. Bunu da yollayacağım. Neden? Zaten bu oyuncu bir işe yaramayacak. Ben bu oyuncunun yerine bakın birkaç gün sonra burada bizim bir görevimiz var. Ön izleme diyelim. Ne diyor? Bakın sahte kanat oyun tarzı olan bir oyuncu. Ben buraya zaten bunu yollayıp bunun yerine sahte kanat bir ML alacağım arkadaşlar. O yüzden bu oyuncuyu şimdiden yollayacağım. Yarın da transferden bakacağım arkadaşlar. Ona göre gözlemci almayı pek düşünmüyorum çünkü aşırı pahalı. Bakın 89 token. Gerek yok. Onun yerine 20 tokene şöyle 6 yıldızlı sahte kanat bir oyuncu bulursam iyi olur. Şimdi Hazırsanız başlıyoruz. Müzayede sat demiyorum arkadaşlar. Çünkü bu tarz düşük yıldızlı oyuncular genelde müzayede satılmıyor. Aklınızda olsun. Zaten satılsa bile 70 milyondan, yani en üst fiyattan koysanız bile bir 48 saat diyor süre ama satılmıyor. O yüzden şimdi sat diyoruz. Bakın zaten aynı, hemen hemen aynı fiyat, hatta daha fazla. Bu biraz da genç oyuncu olduğu için tabii bu böyle fazla, yaşlı olsa 50. Bunu yolladık arkadaşlar. Bunu da yolladık. Ve bu oyuncumuzun yerine şu DL'yi alıyoruz arkadaşlar. Şu DL'yi de şuraya koyalım. Şöyle dörtlü defans olsun şimdilik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Birkaç maç yarın zaten şöyle bir olay var. Bakalım fikstürde. Zaten saat 2.30'da bir maçımız var. Yarın herhalde 12 gibi bu etkinlik başlar. Katıl dediğimiz anda oyun bu gücümüze göre. Bakın 109 gücünde gözüküyoruz ve aslında 109 değiliz arkadaşlar. Şu oyuncuyu da satmamız lazım. Şimdi 109 gözüküyor ama buradaki oyuncular birlik. Yani oyun bizi biraz daha düşük 100 veya 90 seviyesinde görüyor. Onun hesaplamasını yapmayacağım ama etkinlikten önce tabii ben ilk 11'de genelde satmıyordum ama mecburen satacağım. Çünkü ben dediğim gibi bu oyuncunun yerine sahte kanat bir ML. Mesela bakın burada MR var ama yapmayacağım arkadaşlar. Bir de etkinlik yarın geldiği anda yapmayın. Biraz bekleyin. Ben mesela bekleyeceğim birkaç gün. Hem özel sponsor görevlerini yapayım. Şuradaki bakın birinci özel yetenekle şu mevkiyi almak istiyorum. Nedeni şu, DRM, DC vereceğim arkadaşlar. Özel yetenekle de aldığım ML'ye, kanat forvet ML'ye oyun kurucu veya top sürücü özel yeteneğini vereceğim. Bir de eğer ilerlersem şuradaki ödülleri alayım ki burada Nihat Genç'e bunları vereyim ve Nihat Genç'in puanı iyice artsın. Zaten video alıştırma etkinliğiyle gücünü az da olsa gene arttırdık. Şutumutu fazla. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Yani bir de ben genelde son günlere doğru yapıyorum etkinliği. Bakın bu etkinlikte diğer etkinliklere göre şöyle bir avantaj var. Tamamlarsak 100 puan gibi bir ödül veriyor özel sponsor görevi. Ve o yüzden kesinlikle yapmamız lazım. Çünkü bu oyun bunu yapamayabiliriz. Bu görevi. Bu görevi de yapamayacağız. Zaten 190 puan gerideyiz. Yani şu görevi yapmamız şart oldu artık. Yapamazsak gerçekten çok büyük sıkıntı olacak bizim için. Şimdi bir diğer etkinliğimiz geleneksel dostluk şampiyonası arkadaşlar. Sizlerin huzurunda oluştur diyorum. Gene süt kupası turnuva adı oluştur diyelim.
Burada davet kodumuz var. 029CNT. Bu 0 mı O mu genelde karıştırılıyor ama herhalde 0 029 Ceyhan, Niğde, Trabzon. Katılım şartları şu şekilde arkadaşlar. Bakın gücüm şu an 110 gözükse de bu %1'lik oyuncudan dolayı biraz daha düşük. Güç şu an herhalde 115 falandır benim gücüm. Buraya bir normal bir oyuncu alırsam. O yüzden 120 ve yani 120 civarı, yani 125 belki olur ama 120'nin üstünü pek almayı düşünmüyorum. Sadece burada itibar puanı yüksek olan varsa, atıyorum 121, 125 itibar puanı çok yüksekse o oyuncuları alabilirim. Çünkü itibarımız yüksek oldukça daha fazla ödül kazanıyoruz. Forma, logo, şu 30.000'e ulaşmamız lazım. İlk 7 veya 8 olması lazım. En iyi 7 ve 8 itibarının toplamı 30.000 olması lazım. Ona göre katılın. Alt limit yok ama %100'ün altı pek katılmasın. Çünkü zevksiz bir turnuva oluyor öbür türlü. Çok böyle 8-0, 10-0 gibi maçlar olabiliyor. Yani %60, %70'lik takımlar tabii katılabilir ama bunu göze alarak katılsınlar. Yani averaj takımı olmaya göze alarak katılsınlar. Sonra bana yazıyorlar yani neden böyle bir turnuva yaptın diye. Kendiniz katılıyorsunuz arkadaşlar. Ben şartları söylüyorum. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor. Neden işte bu kadar güç farkı var? Ben baştan söylüyorum yani 120'nin altı, 100 ila 120 arası katılırsa çok dengeli bir turnuva olur diye düşünüyorum. Etkinliklerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Aslında burada yine kiralama teklifi, özel antrenörü var ama bunlara değinmiyorum. Zaten bunlar tamamen arkadaşlar token tuzağı tamamen. Mesela bu da 3 günlük oyuncu için bizden 63 token istiyor. Ve hiç gerek yok. Bakın MC veriyor ve yani aslında güzel bir oyun kurucu mevkisinin olması güzel MC için ama bu oyuncuya bu kadar 3 günlük için 63 token verilmez arkadaşlar. Yarın etkinlik geldiğinde de etkinlikle alakalı kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Yapamazsam da bilmiyorum. Zaten etkinlikten önce gücünüzü adam akıllı düşürürseniz tabii gidip de mesela şöyle bir şey yapmayın. Gidip de atıyorum mesela bu DMC bu tarz bir oyuncu yollamayın. Dediğim gibi 3 yıldızlı o oyuncuyu ben neden yolladım? Zaten bir tane transfer yapacağım takımıma. ML alacağım şuraya. ML alırsam arkadaşlar bunu da 4 4-3-3 şeklinde oynayabilirim. Yani 3 orta saha, biri ML, AML ileride. Çünkü bir sonraki etkinlikte, bir sonraki şu etkinlikte bizden maalesef ki maalesef sahte kanat istiyor ki bunu yapmak zorundayız. Çünkü ST'lere finishing yani bitiricilik verdiği için ben de o yüzden bir ML alacağım. Sizleri 4-2-2-2 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.